Selam, bugün size Instagram profilinizi nasıl optimize edersiniz bundan bahsedeceğim. Birkaç tane noktayı ayarladıktan sonra Instagram'ınız gayet satışa uygun bir şekilde, insanları kendine çekecek bir şekilde hazır olmuş olacak. Şimdi gelin maddelere tek tek bakalım. Madde bir, biyografinizi optimize edin. Biyografi kısmında limitli sayıda karakter kullanabiliyoruz. O yüzden burada işimizi bir iki cümleyle anlatmalıyız ve insanların da anladığından emin olmamız gerekiyor. Biyografide dikkat edilecek bir diğer nokta da hashtagler kullanmayın. Eğer hashtag kullanırsanız biyografinizde insanlar o hashtagleri merak edip tıklarlar ve sizin profilinizden ayrılırlar ve biz bunu istemiyoruz. Profilimizde insanlar kalsın istiyoruz. O yüzden gereksiz hashtagler kullanmıyoruz. Ha, şöyle hashtag kullanabilirsiniz. Kendi bir topluluğunuz vardır. Mesela Alperen ile Reels öğreniyorum diye bir hashtag oluştururum. Onu koyarım oraya. İnsanların oraya girip bizim neler yaptığımızı öğrenmesini isterim. O zaman güzel olur. Hem benim işime yarayan bir şey olur. Benim öğrencilerimi görürler. Neler yaptığımı görürler. Hem de bu sayede benim ne yaptığımı, öğrencilerimin ne yaptığımı, eğitimlerimin ne olduğunu net bir şekilde görebilirler. Bu hashtag uygundur ama diğerlerini kullanmayın. Yoksa insanlar profilimizi terk ederler. Biyografide dikkat etmeniz gereken en önemli noktalardan biri de son satırda muhakkak aksiyon çağrısı bulundurun. Çünkü son satırın altında biz bir bağlantı koyacağız profilimize. Bu yüzden de aşağıdaki linke tıklamaları için onlara bir aksiyon çağrısında bulunmamız lazım. Bir motivasyon vermemiz gerekiyor. Bu aksiyon çağrısında da ne kullanabilirsiniz? Ücretsiz bir şey verebilirsiniz. Eğer servis sağlıyorsanız bir ücretsiz e-kitap, eğitici bir video, bunu koyabilirsiniz. E-ticaret yapıyorsanız yeni müşterilere özel yüzde on indirim gibi bir aksiyon çağrısı da koyabilirsiniz. Böylece insanları o linke tıklamaya teşvik etmiş olursunuz. İstediğimiz şey de bu zaten. Linke girdiklerinde zaten web sitemize girecekler, hizmetlerimizi görecekler, belki e-ticaret yapıyorsak ürünlerimizi görecekler. Oradan tıklayıp satın alacaklar zaten. Önemli olan o linke tıklattıracak bir tane motivasyon oluşturabilmek, bir aksiyon çağrısı yapabilmek. Bunu da yaptıktan sonra biyografi kısmımız tamamdır. Profilimizde dikkat edeceğimiz ikinci nokta ise profil resmimiz. Eğer bir markaysanız, bir logonuz varsa burada logonuzu net bir şekilde koyabilirsiniz. Ama şuna dikkat edin. İki tane birbirine yakın renkleri üst üste getirip anlaşılması, fark edilmesi zor bir logo haline getirmeyin logonuzu. Gayet kontrast oranı iyi bir şekilde ayarlanmış bir logoyu tercih edebilirsiniz. Ve logonuzun dikkat edin sağ solu, üstü aşağısı kesilmemiş olsun. Tam olarak o yuvarlağın içerisine denk gelecek şekilde yerleştirin. Eğer kişisel bir markaysanız, bir eğitmenseniz, doktorsanız, diyetisyenseniz, koçsanız, yaşam koçuysanız hiç fark etmez. Kişisel bir markaysanız yüzünüzü göstermeye dikkat edin. Çünkü insanların yüzünüzü hatırlama olasılığı logolardan daha fazladır. Bir logoyu hatırlama oranı çok daha düşük oluyor. Yüzünüz daha efektif olacaktır. Ve yüzünüzü fotoğraflarken de yakından çekin ve aydınlık bir şekilde çekildiğinden emin olun. Bazı fotoğraflar görüyorum, kapkaranlık bir şekilde çekilmişler ve Ne olduğu anlaşılmıyor fotoğrafta. Dikkat edin, bu şekilde gözükmeyin. Ayrıca fotoğrafta arka planda markanızın renkleri varsa marka elementlerinizden marka renklerinizi kullanabilirsiniz. Böyle yaptığınızda insanlar hem yüzünüzü hatırlar hem de yüzünüzle birlikte marka renklerinizi birbiriyle ilişkilendirirler. Böylece hatırlanma oranınız daha da yükselir. Mesela benim arka plan resmimde sarı rengi var. Ben bir paylaşım yaptığım zaman onu da sarı renklerle yapıyorum. Sarı arka planla yapıyorum. Böylece hem renkler uyuşmuş oluyor hem de profil resmimi gören insanlar hem yüzümü hem de sarıyı eşleştirmiş oluyorlar. Bir sonraki dikkat edeceğimiz nokta isim kısmı. İsim kısmı önemli. Eğer kişisel markaysanız adınızı, soyadınız, bir markaysanız markanızın adını eğer boşluk kalırsa da aranma olasılığı yüksek bir kelimeyi, anahtar kelimeyi isim kısmınızda geçirmeye dikkat edin. Çünkü Instagram kısmında birisi bir arama yaptığında, örneğin İngilizce tüyolar, İngilizce Reels videoları şeklinde bir arama yaptı. Eğer sizin isim kısmınızda da İngilizce tüyolar veya İngilizce öğretmeni şeklinde yazıyorsa arama yapıldığında üst sıralarda siz çıkarsınız. Bu da sizin keşfedilmenize katkı sağlayacaktır. Dördüncü maddemiz profilinizdeki bağlantı. İşte o aksiyon çağrısı yaptığımız bağlantı bu. İnsanları yönlendirdiğiniz web sitesi içine girildiğinde böyle uçsuz bucaksız kaybolabilecekleri bir site olmaması lazım. Navigasyon menüsü, yani ana sayfa, kategoriler, şu bu ne ekliyorsanız, nasıl yönlendirmek istiyorsanız insanları, iş modelinize göre değişir bu. Net bir şekilde görünür olması lazım. İnsanların girdikleri sayfada aksiyon çağrısında verdiğiniz vaatleri gerçekleştiriyor olmanız gerekiyor. Eğer e-ticaret web siteniz varsa yönlendirdiğiniz zaman insanları kolay bir şekilde aradıklarını bulabilmeleri, istedikleri kategoriye gidebilmeleri gerekiyor. Yani bir arama barınız varsa web sitesinde ve ürün kodu da belirlediyseniz, insan da bir web sitenizi ziyaret eden kişi de spesifik bir ürünü arıyorsa ürün koduyla oraya rahatça yazıp o ürünü bulabilmeli veya aradığı bir kategori varsa o kategoriye girebilmeli ve kategorinin içerisinde de filtreleme yapabilmeli ki aradığı ürünü rahatlıkla bulabilsin. Eğer bir servis sağlayıcıysanız hizmetleriniz hakkında detaylı bilgilere kolaylıkla ulaşabiliyor olması lazım veya iletişim bilgilerinize kolaylıkla ulaşabiliyor olması lazım. Web sitenizin bu şekilde çalıştığından emin olun. Eğer ki web siteniz yavaş bir site ise o zaman işiniz çok zor. Çünkü insanlar Instagram'ın içerisinden bir linke tıkladıkları zaman hızlı bir şekilde açılmazsa kapatabilirler. Çünkü Instagram'ın kendisi çok hızlı bir uygulama olduğu için hemen tıkladıkları şeye ulaşabiliyorlar. Aradıkları şeye anında ulaşabiliyorlar. Hızlıca videolar izleyebiliyorlar. Çok hızlı bir şekilde geçiş yapabiliyorlar. Bunu mümkün olduğunca web sitenizde sağlayabilmeli. Böylece insanları web sitenizde uzun bir süre tutabilirsiniz ve böylece alışverişi tamamlama olasılıkları da artar. Eğer bir servis sağlayıcıysanız aynı benim kullandığım gibi bir navigasyon menüsü kullanabilirsiniz. Linktree veya link in bio Dediğimiz web siteler var. Bunlar bu araçları sağlıyorlar. Size daha kolay bir navigasyon sağlıyorlar. Gördüğünüz gibi ben buradan hem e-posta adresimi paylaşabiliyorum, hem YouTube kanalımı paylaşabiliyorum, hem de web sitemdeki hizmetleri paylaşabiliyorum. Bu da insanların aradıklarını bulmalarına yardımcı oluyor. Beşinci maddemiz öne çıkanlar kısmı. Öne çıkanlar kısmında ilk dikkat edeceğiniz şey gayet basit ve anlaşılabilir olması. Yani öne çıkanlardaki küçük logoları biliyorsunuz. O logoların gayet içerisinde ne olduğunu anlatan logolar olması lazım ki insanlar onlara rahatlıkla tıklayabilsin. Ve burada da marka renklerimizi kullanmaya dikkat edeceğiz. Eğer marka renklerimiz sarı, gri ise sarı ve gri renkleri kullanacağız. Ve böylece profilimizdeki uyumu koruyacağız. Buna birazdan değineceğim. Peki bu öne çıkanların içerisinde ne olması gerekiyor? Bu alanlar işletmeden işletmeye göre değişebilir. Benim tavsiyem ise şunlar. Bir tanesi insanların nasıl iletişime geçeceği ile alakalı bir öne çıkanlar olması gerek. Diğer bir tanesi de sık sorulan soruların cevapları olması gerekiyor ki insanların aklında bu işletme ile ilgili, bu ürünlerle alakalı bir soru varsa hemen tıklayıp bulabilsinler. Net bir şekilde, kolay bir şekilde ulaşabilsinler. Bir diğeri de sizin veya markanızın hikayesi olabilir. Bu da insanlarla duygusal bağ kurabilmeniz için, sizin değerlerinizi yansıtabilmeniz için önemli bir öne çıkan olacaktır. Eğer ürün yelpazesi çok geniş olan bir işletmeyseniz bu senaryoda öne çıkanlarınızı tıpkı bir kategorilendirme gibi kullanabilirsiniz. Örneğin mobilya satıyorsunuz. Oturma odası grupları bir tane öne çıkanda, mutfak eşyaları bir tane öne çıkanda, banyo için mobilyalar farklı bir öne çıkanda gösterilebilir. Bu da insanların sizin neler sattığınızı, ürün yelpazenizin ne olduğunu anlaması için faydalı olacaktır. Gelelim altıncı maddeye. Marka elementleriniz. Az önce bahsettiğim öne çıkanlardaki o renk uyumu var ya, işte aynısı bizim profilimizdeki gönderilerde de geçerli. Gönderileri paylaşırken bu fotoğraf çekimi olabilir veya grafik tasarım olabilir, hiç fark etmez. Birbiriyle uyumlu olduğundan emin olun ve marka renklerinizi de yine mümkün olduğunca bu fotoğrafların içerisinde, grafik tasarımların içerisinde geçirdiğinizden emin olun. Neden? Çünkü birisi profilimize girdiğinde, ilk defa girdiğinde özellikle ilk intibayı yaratırız ve bu ilk intiba karşı tarafın gözünde çok önemlidir. Karşı tarafa biz paylaşımlarımıza dikkat eden, ne iş yaptığımızı iyi bilen, sosyal medya hesaplarımızı profesyonel bir şekilde yöneten bir işletmeyiz imajını baştan vermiş oluyorsunuz. Bu da sizi diğer işletmelerden bir sıfır öne geçiriyor. Unutmayalım ki estetik görüntü Instagram'da çok önemli. Maddelerimizi de saydıktan sonra artık Instagram profiliniz satışa hazır bir şekilde bekliyor olacak. Bundan sonra odaklanmanız gereken şey içerikleriniz, ne paylaşacaksınız onlar. İçeriklerle ilgili de nasıl paylaşım yapacağınızı merak ediyorsanız kanalıma girip diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Bu video sizin için faydalı olduysa beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın sevgili dostlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.